Değerli izleyicilerimiz, ekranlarınıza hoş geldiniz efendim. İsmailci'ye hoş geldiniz. Gene Servet abimle beraber düştük yollara. Şu anda efendim Ankara yolu üzerindeyiz. Kulu ilçemize bağlı Tavsançali mahallesindeyiz. Tavsançali mahallesindeki güzellikleri, güzel yürekli insanların sohbetlerini, güzel görüntüler sizlerin ekranlarınıza yansıtacağız. Tavşançalı'ya bağlı, mahalleye bağlı Uzunkuyu Yaylası da varmış. Orayı da çok merak ettik, methettiler. Orayı da ziyaret edeceğiz. Buranın birkaç tane yaylası varmış aslında ama biz Uzunkuyu'yu özellikle ziyaret edeceğiz. Efendim bu hafta İsmailce Tavsançali mahallesinde. Değerli izleyicilerimiz, Kulu Tavşançalı'da çekimlerimize başlıyoruz. İlk olarak tabii ki muhtarımızı bulmakla başlayacağız. Muhtarımız duyduğumuz kadarıyla böyle hafiften acıkmış herhalde, kahvaltı yapacakmış. Onu hem böyle kahvaltı yaparken bir baskın yapalım diyelim. Selamünaleyküm. Muhtarım afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hayırdır ya?
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk abicim, merhabalar. Abi cümleten merhaba.
Buyurun oturun.
Şöyle hemen yanına oturayım muhtarım ben de. Biz de yoldan geldik muhtarım da. Dediler muhtar kahvaltı yapıyor dediler.
İyi, hoş geldiniz. Tabii buyurun beraber yapalım.
Hemen dedik o zaman biz kahvaltıya ortak olalım dedik.
Tamam, tabii beraber.
Ne var ne yok, iyisiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik sağlık versin.
İyi misiniz?
Şükürler olsun elhamdülillah. Bizler de yollarda gezmeye, çekmeye devam ediyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
Köy köy geziyoruz, muhabbet ediyoruz.
Güzel.
Bugün de Nasip Tavşançalı'daymış.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Bir tanıyabilir miyiz öncelikle sizleri?
Adım Mustafa Yerlikaya. Tavsançali Mahallesi'nin muhtarıyım.
Eyvallah.
Yaşım 49.
Maşallah genç muhtar.
Pek genç sayılmaz. <laughs> Pek genç sayılmaz.
Ne zamandır muhtarlık yapıyorsunuz?
Yeni, daha yeni.
Yeni.
Son.
Belediyeden zaten şey oldu.
Tabii bu yeni Büyükşehir Yasasıyla beraber belediyelerimizin kapanmasıyla
Mahalle oldu. Eski muhtar da orada mı?
Ben adayım da kazanamadım.
İşte böyle bir durum var değerli izleyicilerimiz. Bir kazanan, bir kazanamayan, eski muhtar olma adayıymış ama olmamış. Niye olmadı abi ya?
İnşallah.
Vallahi millet yok, rakip değildik.
Destek abiye çıkmış.
Daha evvelki ha. Daha evvelki. Millet iş yapana vermiyor.
Şimdi bak bu olmadı ama yani. Şimdi bu olmadı. Ya iş yapana vermiyor. Ne demek istedin abi?
Bilmiyorum, belki kendisini tam ifade edememiştir o yüzden.
Şimdi abim diyor ki çekim bir bitsin, şu kamera bir kapansın, ben sana göstereceğim şimdi diyor.
İnsanlar muhakkak tabii işin esprisi o tabii.
İşin esprisi bir tarafa abi.
Cevdet de sevdiğimiz
Tabii ki abi
Ama bunlar çıksın ha.
abilerden.
hepimiz hizmet Adına geldik yani, bir şeyler yapmak istiyoruz.
Muhakkak, muhakkak. Tabii tabii.
Herkes bir şeyler yapmak Aynen öyle.
Allah rızası için, insanlara hizmet için bu işlere aday olduk.
En büyük hizmet hani halka hizmet, hakka hizmet.
Neyse, başka Muhakkak, muhakkak. İnsanların bir hayır duasını almak.
Tabii tabii, kesinlikle.
Ne bileyim.
Yalnız şimdi zor olmuyor mu abi ya? Yani şimdi hani biz buraya geldik Tavsançali ama birçok burada yayla var.
Evet.
Hani burası zaten belediyelikti.
Evet.
Nüfus ne? Nüfustan biraz bahsedelim.
Şimdi bizim nüfusumuz şu an itibariyle 3000 civarında. Ama benim gerçek nüfusum 10 bin, 12 bin insan.
Ama bunlar kayıtlı değil, değil mi? Çünkü yazın geldikleri için.
Tabii çoğu kayıtlı değil.
Evet.
Çoğu kayıtlı değil. 9000 insana yakın insanım gurbette yaşıyor şu an.
Evet, evet.
Ekmek parası için, bir geçim derdi için zamanla çıkmışlar Avrupa'ya. Şu an Hiç gitmedim.
Sen gittin mi? İyi.
Akrabalarım var ama ben hiç gitmedim. Nasip olmadı.
En iyisi o.
Evet, abim en iyisi.
Evet, bize de hasbelkader işte böyle insanlara hizmet olup etmek için muhtarlıkta bir nasibimiz varmış. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Herkesin bir dünyaya geliş amacı var ya.
Muhakkak.
Nasibin senin böyleymiş abi.
Tabii tabii, muhakkak. Çünkü elhamdülillah ona inancımız var.
Eyvallah. Şimdi 3000 hani burada nüfus var değil mi? Bu merkezde, Tavşançalı'da.
Var. Şimdi merkez derken daha önce birazdan gidip görürsünüz herhalde, oralarda çekersiniz. Eskiden yaylak olarak kullandığımız yerler var, yaylalar.
Evet.
Tabii mahalleye bağlı küme evleri geçiyor şu an. Orada da yaşayan insanı, 1000'e yakın insanımız o yaylaklarda yaşıyor.
Kaç tane var böyle yayla?
Dört tane yaylamız var.
Dört tane yayla.
Dört tane yayla.
Nedir bunların isimleri?
Şimdi Uzunkuyu Yaylası geçiyor diye en büyük yaylamız.
Oraya gideceğiz biz.
Gideceksiniz inşallah. Oraya iki tane küme evlerinden oluşuyor.
Uzunkuyu iki ayrı ayrı mı?
Ayrı, iki tane ayrı mahalle şeklindeydi. Bir de Kırklar Yaylası var.
Kırklar Yaylası var.
Kırklar Yaylamız var.
Başka?
Pazarözü diye bir yaylamız var.
Pazarözü Yaylası var.
Bir de yukarıda Ankara yolu tarafında Demirçeşme diye ufak bir yaylamız daha mevcut.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bugün Kulu Tavşançalı mahallesindeyiz efendim. Gezeceğiz. Biraz önce söylediğimiz gibi bir de Uzunkuyu yaylamız varmış. Orayı da göreceğiz. Sizlerin ekranlarınıza buradan güzel görüntüler yansıtmaya çalışacağız.
İnşallah.